Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Tabii oynamıyoruz bu arada. Bugün TikTok izliyoruz. Larin'den izliyoruz. Larin 200. bölümü 60, hadi izleyelim. 13 dakika, 14 dakika. Evet, helal.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Hiç YBC'nin aklından neler geçtiğini düşündünüz mü? Güzel.
Ha teke tek kaldık abi. Maç bizde bitti.
Evet, sizde.
Maç bizde abi. Maç bizde.
Abi alır ki ikisini de. Oha. Oha. <laughs> Bizde değil.
Bizde değil.
Montaj abi. Birincisi normalde 6 yazması gerekiyor. Öyle direkt vermiyor mega kutulardan. İkincisi ise zaten kupa yolu savaşçısı. Çıkması impossible yani.
İnanamıyorum. İnanamıyorum beyler, başardım. Sonunda yaptım ya, sonunda yaptım.
Merhaba doktor bey. Merhaba. Şikayetiniz nedir? Hiç sormayın ya. İki kulağımı da yaktım. Nasıl yaktınız hanımefendi? Ütü yapıyordum, telefon çaldı. Ben de telefon diye ütüyü kulağıma koydum. E peki öteki kulağınıza ne oldu? O geri zekalı beni tekrar aradı.
<laughs> Çok iyi ya. Çok güzel. Yapma. Ciddi misin sen? Sen ciddi misin? Oha. Oha.
Take me out to the back of the shed. Shoot me in the back of the head.
Lazer ve YBC oyunu bırakır.
Take me out to the back of the shed.
O andan itibaren süper. Aynen.
Yeri.
Alper Matonu.
I have a Turkcell. I have a ayakkabı. Boom. Turkcell kabı. Bir Turkcell'li ayakkabılar ışık hızında ışık.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Efsanevi bakın. Efsanevi diyor, görüyorsunuz değil mi? Bir dakika şöyle geri alalım. Tamam. Ya.
Bu saatten sonra ben başkası için şiir yazarım. Sen de kendineymiş gibi okursun.
Güzel gol.
En iyi Crow hesaplaşmada bir kere. Sonra Leon, sonra Sandy.
Sandy.
Spike en kötüsü.
Bu hayatı böyle bir olur.
Kurbanda hayvanları
Kurbanda hayvanları katlediyorsunuz. Caniler.
Oturdu mu benden fazla kavurma yok.
Anne.
Efendim?
Neden iyi insanlar hep ölür?
Bu bahçede olan çiçeklerden birini koparacaksın. Hangi Seçerdim.
En iyisini seçerdim.
I was all alone on my own, it's okay.
Abi ben de mi yakında öleceğim yoksa ya? Şaka şaka. Ben çok iyi bir insan değilim.
Aç bakayım ağzını. Adın ne senin?
Aa, aa, aa.
Aa, ama böyle konuşursan yapamam. Konuşmaman gerekiyor. Ne soru soruyorsun o zaman?
Lan Krov çıktı Mustafa. Yaşar'a Krov çıktı. Yaşar'a Krov çıktı, buraya gel. Buraya çıktı. Lan Krov çıktı Mustafa. Yaşar'a Krov.
Kırıldığı halde kullandığımız şey nedir?
Klasik kalp.
Kalp.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Hayatım hadi gel barışalım ya.
Barışmayacağım dedim sana.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki sen bardak kırıldı diye sudan vazgeçtin.
Hayır.
Bardağı değiştirdim.
Bardağı değiştirdim çünkü.
Of. Abi çok iyi ya.
Annem babamı. Abicim bak baştan söylüyorum, kimseyi vurma. Bak kimseyi vurma. Harbiden bak aşırı sinirlenirim bu sefer ha. Ulan sen vurmadın bu sefer de hayat vurdu. Abi senin nasıl bir kaderin var ya? Bana bir anlat.
Çok iyiydi bu. Hello. Ulti 970 eli. Bunları şey yaptık artık ya. Komik ama yine de.
İki isyan edip vereceğim. Çok yalnızım be merkez.
Bak ne yapıyorsun?
Ufak bir parça dinletebilir misin?
Hayır dinletemem.
Çok ufak bir parça.
Maalesef canım.
Şu kadar. Şu kadar. Seninki kadar.
Abi bak içine saçma saçma karakter dolduruyorlar ya. Abi olmamış.
Cappuccino.
Cappuccino.
Faruk çizgi filmi kapatayım mı?
Beni mi tehdit ediyorsun? Kapat lan, bana ne? Ben senin yaşındayken izlerdim aslanım.
Tamam.
Eskiden karanlıktan korkar, yağmurdan ürperdim. Şimdi ise karanlıklar sırdaşım, yağmurlar gözyaşım.
Yine seninle başladım. Yeryüzünde düne bir damla aktı yine ve gözlerimden unuttukça.
Köye gelmişimdir ve
Bir bok kokusu mu var?
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edin.
Yeter artık, ayrılmamız gerekiyor. Hiç ortak noktamız yok.
Ayrıca ben seni aldattım.
Ben seni aldattım.
Hani ortak noktamız yoktu?
Bana boş laf anlatma kalbim.
Şimdi bana sor bir daha gelir miyim?
Arkadaşın sen.
Nah gelirim.
Cindine mirmirdine la bu kıyamete. Hokus pokus puf bir varız bir yok.
Gözüm kaşınıyor ya.
Gözlüğünü çıkar öyle kaşı.
Ne sen arkanı kaşırken pantolonunu çıkarıyor musun?
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben. Oğlum siz beni nasıl üzdünüz lan? Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim?
Pardon, durakta inecek var. Müsait bir yerde inebilir miyim? Sağda inecek var. Sağda inek var beyefendi. Artık dışarı çıkmak istiyorum. Abicim durur musun? Usta, kaptan, çek su. İlla istiyorsanız cici kız modelimi bozayım.
3 günlük ömrü kalan bir kelebek bir papatyaya aşık oluyor. Ve sadece ölümüne 3 saat kala papatya diyor ki seni seviyorum. Ve ona sevdiğini söyledikten sonra ölüyor. Bunun üstüne papatya sadece ben de seni diyerek bitiyor. Kelebeğin ölümüne dayanamayan papatya tüm yapraklarını seviyor yazarak yapraklarını döküp kuruyarak ölüyor. Bu hikayeyi öğrenen insanoğlu her zaman gidip papatyaya soruyor. Seviyor mu, sevmiyor mu? Bunu sorarak yapraklarını koparıyor. Tüm papatyalar bir kelebek uğruna yok oluyor. Yani demem o ki 3 kuruşluk dünyada 5 kuruşun lafını yapmayın. Eğer seviyorsanız gidin söyleyin ve deyin ki seni seviyorum. Eğer bunu söylemezseniz her geçen gün içinizdeki sizi öldürürsünüz.
Sabah yaptım krep, krep ne güzel oldu. Bırak.
I like the dirty rhythm you play. I
Bunu sana gönderen kişi demek istiyor ki yazık kafaya.
Birader sen hayırdır? Bak sen!
Ben bu tip sizi istemiyorum.
Neden abi, ben efsanevi istemiyorum. Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tip sizi istemiyorum arkadaş.
Evinde PlayStation'ı olanlar iyi bilir. Evinize küçük bir çocuk misafir olarak geldiğinde PlayStation'ı açarsınız. Siz bir yandan PlayStation oynarken ona da bir tane takılı olmayan kol verirsiniz. O küçücük çocuk da oynadığını sanar, mutlu falan olur. Klasiktir bu, herkes yapmıştır. Ben bunu kardeşime de yaptım. Bizim evde de vardı PlayStation, ben bu çocuğu hiç oynatmadım. Ama sorsan kendi oynuyor. Hatta bir ara şey yapmaya başlamıştı. Tek eliyle tutuyordu. Abi bak tek elimle gol atıyorum. Abi bak bakmadan.
Bu tarafta.
Ben de bunu deneyeceğim bak. Güzel benziyor şimdi. Mantıklı ama ha. Aa bak bununla da oynanıyor derim. Veririm eline. Bak güzelmiş bu.
Havuç var.
Deneyeceğim.
Bu tarafta boks torbası. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın.
Senin işin bitti lan torba. Taraftarlar benimle.
Benim taraftarlarım şu an bir mevzuda.
Hadi gel boks torbası. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi?
Vur bana vur.
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sarhoş çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor.
Ne oldu lan, artistliğiniz kim oğlum sizin? Kız da benim, en iyi dövüşçü de benim lan. Gel kız buraya.
Tamam bey.
Aferin. Siz neye bakıyorsunuz lan? Neye bakıyorsunuz?
Sen sev. Korkardım ben anne, ufacık bir çakmaktan yaktılar bak beni hiç acımadan. Yapmayın etmeyin beni ölüme itmeyin, çok gencim ben daha, bırakın gideyim. Çırpındım fayda yok, gözler endişeli, bedenim yangınlarda, bu işe ne demeli?
Hiç halim kalmadı, gidiyorum bu dünyadan, hakkım helal değil görüyor yara.
C'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché?
Западно-Казахстанская область.
Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я болен тобой одной, и не надо мне другой. Не хватает мне тебя, моя мила, милая, я люблю тебя одну, ты моя любимая. Я ищу тебя везде, среди тысячи людей, среди тысячи людей.
Az değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Biz size gül uzattıkça siz dikenine takıldınız. Zaten gülü sevseydiniz dikenine de katlanırdınız. Bundan sonra da artık sapını alırsınız.
5 GB, 4 GB, 2, 8 bit, 1 8 bit.
If I die, don't cry. Just look up to the sky and say.
Bize Allah'tan korkmayı öğrettiler, kulundan değil.
Ha, oyun bug'ı, ben bunu biliyorum.
Dost muyuz? Sonsuza kadar. Hey!
Allah'ın cezası embesil, terbiyesiz, manyak dedeli. Tuhaf şey.
Ağlayan insan asla güçsüz değildir. Sadece sinirini kimseden çıkarmamak için ağlarlar.
Utancın karkışında kaldık, alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle biter sabahlara.
Evet arkadaşlar, videoda böyleydi. Ben beğendim. Güzeldi yani, öyle çok da iyi olmasa bile orta derecedeydi. Videonun sonuna gelelim. Bayağıdır da zaten TikTok gelmiyordu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Burada like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.